Evet, bugün pazar olduğu gibi bu işlere gitti günümüz. Devam. Şimdi malzemelerimizi yerleştirdik. Ardından birleştirme yapacağız. Yani yolları çizeceğiz. Şimdi gençler, her şeyden önce ilk önce gidiyorsunuz Design Rule Manager'a, yani tasarım kural yöneticisine. Tasarım kural yöneticisi neydi? Bizim yol çizeceğimiz yollarda kalınlıkları, birbirine yakınlıkları vesaire gibi şeylerin kurallarının belirlendiği bölümdür tasarım kural yöneticisi. Şimdi tasarım kural yöneticisinde Design Rules kısmında yolların ve pedlerin birbirine yakınlığını ayarlayacağız. Ben size uygulama sınavında veya performansta diyeceğim ki iki ped arasındaki mesafe şu kadar olsun. Pad pad clearance bu, pad trace clearance bu diye gibi söyleyeceğim. Siz de ona göre ayarlayacaksınız. Diyelim ki pad pad clearance'ı 12 yaptık. İşte pad trace'i diyelim ki 13 yaptık. Trace trace'i, yani iki yol arasındaki mesafe 13. Baskı devre kenarlarıyla grafiklerle yollar arasındaki mesafede bu yaptık. Daha sonra geliyoruz Net Class'a. Net Class'ta power sekmemiz, yani güç sekmemiz, VCC ve GND hatlarına bağlı olduğu yerler. Şimdi gençler, ilk önce biz baskı devreyi tek katmanlı çiziyoruz. İki katmanlı çizmiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Hangi katmanda çalışacaksak onu ayarlıyoruz. Burada ikisinde de top copper'da çalışacağız. Daha sonra sinyal katmanına geçiyoruz. Burada da aynı şekilde yine top copper yaptık. İkisi de top copper. Yani bu Allah'ın emri değil. Yani ben size dersem ki bottom copper'da çalışın, siz ona göre çalışacaksınız. Fakat biz malzemeleri burada SMD olduğu için ve top copper'a yerleştirdiğimiz için bu katmanda çalışıyoruz. Geldik tekrardan bir power katmanına gelelim. Şurada trace style var. Trace style'da arkadaşlar diyorum ki yolun kalınlığı en ince 20 olabilir power hattı için. Sinyale geliyorum. Sinyalde de diyorum ki yolun kalınlığı en ince 12 olabilir. Bundan ince olmasa otomatik yol çizmeye çizdiğim anda hattım power hattıysa direkt T20'yi ayarlayacak yol kalınlığını, hattım sinyal hattıysa, yani power hattına olmayan, bağlı olmayan bir hatsa onu da otomatik olarak T12 yapacak. Daha sonradan ben değiştirmek istersem değiştirebilirim. Kurallarımı girdim. Şöyle bir kaydedelim. Yaptıklarımız gitmesin. Başlıyoruz çizmeye. Şimdi track moda tıkladım. Hangi şeydeyim? Bottom copper'dayım. Ne yapacağım? Top copper'a geçeceğim. Zaten burada tıklayınca otomatik top copper'a geçer. Hatta göstereyim. Bakın buraya tıkladığım anda ne yaptı? Top copper'a geçti. Şimdi bunların hepsi birbirine bağlı mı? Bağlı. Geldim şöyle birbirine bağladım. Tamam. Tamam. Şimdi bak, bunu çizdikçe şuradaki rakamın azaldığını göreceksiniz. Çünkü bu şeyi gösteriyor. Kaç tane çizilmesi gereken yol olduğunu gösteriyor. Daha sonra şunları çizelim.
Kaç indi bağlantımız? 33 indi. Kurallarımıza aykırı bir durum yok. Yani atıyorum yollar birbirine çok yakın değil, pedler birbirine çok yakın değil vesaire vesaire. Şimdi bir kayda basalım yine. Ara sıra kayıt tuşuna basıyoruz gençler. Buna artık alışkanlık haline getiriyoruz. Şöyle gidelim. Power hattına çok yaklaşmadan şöyle çizelim şunu. Daha sonra bak ben ne kadar yaklaştırmak istersem isteyeyim bana belirlediğim kurallar dahilinde bunların arasındaki mesafeyi Proteus ayarlıyor. Çizdik. Şu gereksiz yakın oldu. Şunu biraz yukarı alalım. Entegreden direkt çıksın. Evet. Şimdi ne yapalım? Ben şunlar direkt gidiyor. Onları bir çizelim. Tamam. Birbirine birleşiyor. Şurada gidiyor. Tamam. Şu çaprazlama gideni şimdi çizmedim. GND hattını şuraya birleştirelim. Şunu çizelim. Bakalım hiç köprüye ihtiyaç duymadan şey yapabilecek miyiz? Çizebilecek miyiz? Tamam. Şimdi bakın gençler, malzemeleri iyi düzgün yerleştirmenin bize sağladığı avantajı görüyor musunuz? Yani balıktan kılçığı ayıklar gibi zıp diye hemen çekiyoruz. Şimdi şu şuraya gidiyor. Oradan da buraya gidiyor. Tamam. Şurada bir bağlantı kaldı. Bunu nasıl geçirebilirim? Şöyle şuradan gitsem olur mu? Olur. Şöyle gelelim. Başka bir yer var mı gidebileceğim? Pek gözükmüyor. Şöyle gidelim. Şöyle çok uzatmadan. Şöyle gidelim. Tamam. Kaça indirdik? 12 bağlantıyı indirdik. Daha sonra şunu gidelim.
Bakın şimdi şunu görüyorsunuz değil mi? Bak bunu buraya götürmek için pek bir yöntem yok ama şunu yaparsam, bak şunu şöyle çekeyim. Tamam, şu malzemeyi de çevireyim gençler. Şu malzemeyi çevirelim. Bakın bu malzemenin kendisini bir köprü gibi kullanacağım. Burada tamam bak. Tasarım kurallarına aykırı olduğu için hemen uyarı verdi. Çektim. Uzaklaştırdım biraz. Tamam. Şunu da şöyle biraz alalım. Geldik. Şuraya tıkladım. Tamam. Şu. Şuna bakalım. Şunu götürelim. Tamam. Bu başka nereye gidiyor? 14 numaraya gidiyormuş. Şöyle biraz diğerlerinden mesafe alalım. Şöyle birleştirelim. Peki. Şu 15 numaramız şöyle gidiyor. Şundan geçirebilirsek eğer aynen geçti. Şöyle götürelim. Tamam. Daha sonra 9 şuraya gidiyor. Şuraya gidiyormuş. Power hattına gidiyor. Şuradan bağlanabilir. Tamam. Şunu bağlayalım. Tamam. Kaça indirdik? 5 tane hattımız var. Gidecek. Şöyle yapalım. Şunu şuradan ground'ı bağlayalım. Neyse bir götürelim, olmazsa sileriz tekrardan. Şuraya bağladık. Tamam. Bir hattımız kaldı şuradan. Şunu şöyle şuradan çekelim. Şuradan bağlayalım. Tamam. Kayıt tuşumuza bakalım. 3 tane bağlantımız kalmış. Tamam. Şimdi seni nasıl alabiliriz? Sen nereye bağlanacaksın? Bak daha oraya gidecek. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şöyle bir düşünelim bakalım. Şöyle alttan girip şuradan geçebilirim. Tamam. Şunun altından geleyim. Aynen. Şöyle. Şuradan geçeyim. Şu şekilde. Tıkladığım noktada orayı sabitliyor bak. Bir dönüş noktası yapıyor. Tamam mı gençler? Tekrar gelirseniz orayı şey yapıyor, bozuyor. Şöyle aradan girelim. Tamam. Bunu da oraya bağladık. Kaç kaldı? 2. Şimdi bunu buraya bağlayalım. Tamam. 1.
Neymiş? Şu hatta gidecekmiş. Oraya nasıl gidebiliriz şimdi? Bak her yeri geçtik geçtik geldik, orada tıkandık. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bilmiyorum ne yapabilirim. Şöyle gelsek. Kayıt tuşuna basalım. <clears throat> Kafamızı çalıştıralım. Şu hattı silsem. Tamam. GND'yi sileyim. Şunu birazcık kenara alayım. Daha sonra bunu şunu getireyim şuradan, şuna bir birleştireyim bakalım. Tamam. Peki. Şimdi bu 13 numaralı bacak buraya gidecek. Oraya gidecekse eğer şöyle bir yol çizebilirim. Biraz zorlama olacak ama gençler yapacak bir şey de yok. Şöyle bir mouse da pek müsaade etmiyor. Ha, aslında zorlama da olmayacak. Şuradan alttan direkt şuradan şeye gidebilirim. Bak. Şimdi şunu biraz yukarıya çekelim. Kuralları bozmadan. Şunu da biraz yukarıya alayım. Bakalım buradan geçirebilecek miyiz bu hattımızı? Şunu sileyim şuradan. Fazla. Bakalım eğer bunu buradan birleştirirsek çok güzel olur. Fakat birleştiremedik. Şimdi şuradan gelelim şöyle. Ya da öyle gelmeyelim. Ne yapalım? Trace style değiştirelim. Biraz inceltelim. Evet. 12 yapalım şöyle bir. Bir daha gelelim. Buradaki otomatik şey alıyor. Ondan nasıl kurtulurum? Ya da olmadı artık yapacak bir şey yok. Şunu biraz yukarıya alacağız gençler. Tamam. Hani R1'in simetrisini bozmayayım diyordum ama yapacak bir şey de yok yani. Zorlamaya da gerek yok. Şöyle yapalım. Şunu tekrardan silelim. Şuradan track moda geçelim. GND'den alalım. Hop şöyle gelelim. Tamam. Bakalım. 4 tane DLC error varmış. Şurada şey oynattık ya. Neyi oynattık ya. Bak. DLC error sıkıntı. DLC error görmeyeceksiniz. Neredeymiş? Bak şuradaymış ya. Path track trace clearance'ı bozmuş. Şöyle tıklayalım mouse'umuza. Şöyle gelelim, çekelim.
Yine var, tamam. Evet. Sevgili gençler, bütün yollarımızı çizdik. No CRC errors. Connection error yok. No DRC error. Design rule check error da yok. Evet. Şöyle bakalım bir. Gayet güzel bir devre oldu. Yani sınavda bu kadar karmaşık sormam. İki tane devre sormayı düşünüyorum. Ama bu kadar karmaşık olacağını çok zannetmiyorum sevgili gençler. Şöyle bir kayıt tuşuna basalım. Bir de şöyle bir üç boyutlu bakalım. Malzememiz herhangi bir malzemenin üzerine oturmuş mu, denk gelmiş mi? Evet, herhangi bir denk geliş de yok. Şimdi ben bu devreye eğer basabilirsem, yani vaktim olursa basacağım. Getirip size de göstereceğim gençler. Tamam. Peki şöyle tekrardan gelelim. Kayıt tuşumuza basalım. Gelelim. Evet. Performans sınavında ve uygulama sınavında hepinize başarılar diliyorum gençler.